Günaydın arkadaşlar, hayırlı sabahlar, hoş geldiniz hepiniz. Bu mavragilerden satmaya başlayalım. beş kilo mevcut mavragi varmış içinde. Bu mavraginin kilosuna yüz yirmi. Koy abim gel. Gel. Bu kasaya olduğu gibi söyleyeceğim. Bu ısparala iğrili bir tane de lidakisi var içinde. Oraya öyle olduğu gibi iki yüz elli o kasaya orada. iki yüz elli beşi, iki yüz altmışı geldi. Var mı altmış beşi, yetmişi orada. yetmiş beşi, sekseni, doksanı, üç yüzü. Var mı üç yüzden fazlası? Yaz bir tane üç yüz. Sen de abi.
üç yüz olduğu gibi.
Abi iki yüz doksan lirası balığın kardeşimde. Yaz o kardeşime, yaz iki yüz doksan lira.
iki yüz doksan.
Burada arta arta gider. Geriye gitmez canım, canım abim. Bu lidakinin de kilosuna yüz elli. Gel bakalım. O kabalı lidakinin kilosuna yüz altmış. Gel. Var mı yüz altmıştan fazlası? Yaz onu da babaya.
dört kilo yüz altmış. Ahtapot market. dört kilo yüz altmış.
Bu kabalı lidakinin de arkadaşlar onun da kilosuna yüz altmış. Baba da var mı yüz altmıştan fazlası? Yaz onu da bir yüz altmış. İkinci oldu galiba.
dört kilo yüz altmış.
İki oldu arka arkaya. Bunlar biraz daha kabalı. Bunun da kilosuna yüz altmış. O kabalı balıkların var mı yüz altmıştan fazlası? O da abimde.
üç kilo yüz altmış gelen.
Geldin mi? Bu lidakinin de kilosuna yüz elli. Gel arkadaşım. O lidakinin de kilosuna yüz elli. Gel yavrum. Bu kabalı balıkların da kilosuna yüz elli. Gel yavrum. Gel. O lidakinin de kilosuna yüz elli. Gel. O gelen lidakinin de kilosuna yüz elli. Gel yavrum. Bu ısparoza da irili ısparoza. Oraya da olduğu gibi iki yüz elli. Bu abim de var mı iki yüz elliden fazlası? Yaz bakalım bir iki yüz elli.
Olduğu gibi iki yüz elli.
O lidakinin de kilosuna yüz altmış. Gel. Gel abi. O Meksinarlı mavragili balığın kilosuna yüz on. Gel yavrum. O mavragili balığın da kilosuna yüz on. Gel canım benim. Gel. Bu lidakinin de kilosuna yüz elli. Var mı yüz elliden fazlası kardeşim de?
dört kilo yüz elli. dört kilo yüz elli. altı yüz. Burada altı yüz yaz abi.
O ısparozlu içinde bir tane de sarpası var galiba. Bir tane mi sarpası? O kas bir tane kefalı da var.
Kefalle sarpa var.
O kasaya da öyle olduğu gibi iki yüz otuz. Gel. Yaz onu Ali abi, abime yaz. iki yüz otuz lira. Olduğu gibi iki yüz otuz lira.
Olduğu gibi iki yüz otuz Aluç.
Yok yok Ali değil abi.
Değil mi?
Yok. Bu abi. O mavragilerin de kilosuna yüz on. Gel.
beş kilo.
beş kilo. O levreklerin de kilosuna iki yüz elli. Gel abi. Göster bana da. Bu mavragili tobanlı balığın da kilosuna yüz otuz. Koy abim oraya. Gel.
Olcay abi şunu bana yazsana.
Yazdım. Diyorsun
beş kilo iki yüz elli levrek.
diyorsun ki ben
Duy- duygusal bağ kurmuşuz abi.
kimse uyanmadan diyorsun alayım diyorsun yani. He?
<laughs> Pas, abi fırsatı pas geçtiler abi.
Herkes uyuyor. Benim, benim gibi herkes uyuyor.
Yani.
Bakayım o balığa. Bu kabalı balıkların da kilosuna yüz seksen. Daha kabalı arkadaşlar onlar. Gel bakalım. O kabalı balıkların da kilosuna yüz altmış. Gel. O kabalı balıkların da kilosuna yüz altmış. Gel yavrum.
beş kilo.
beş kilo sarpası, ısparozu, melekobu, kefalı her şeyi karma karışık bir menü öyle mi?
Evet.
O kasaya da öyle olduğu gibi dört yüz. Gel. seksen liraya falan gelir arkadaşlar kilosu. Bence çok uygun söyledim. O da mı Lidaki? Bizim gözler de gidiyor.
Bir dakika abi.
O Lidaki'nin de kilosuna yüz altmış.
üç.
Gel. Ver onu. Ver abime yazdım onu. Al bunu da ver abim.
üç kilo yüz altmış.
Bir göster. Ay maşallah. O kabalı balıkların da kilosuna iki yüz. Gel. Orada var mı iki yüzden fazlası? Yaz ona bir iki yüz.
Üç buçuk çarpı iki yüz.
Allah ucuz biraz söylemişiz.
iki yüz kırklık balık gibi.
O kabalı çıpralı balıkların da kilosuna iki yüz yirmi. Koy abim gel.
O kabalı balıkların da kilosuna iki yüz. Var mı iki yüzden fazlası? Kardeşim de.
dört çarpı iki yüz.
Arkadaşlar balıkların fiyatları belli. Arzu ettiklerinizi söyleyin, yardımcı olalım. Getir.
Ver ver.
Deniz atıymış.
Hepsini birer tane.
Evet.
Fatih.
Tamam. Var mı?
Var bir tane daha var.
Bak Seyda, Ezgi, Deniz atı, Fatih.
Tubuçi.
O Ali, Ali kalmasın mı o kefal?
Bir buçuk.
Şöyle.
Bunu da koydum. Gel. Başka bir marka var mı?
Var var, kefal var.
O kefalı getirme. O kefal satılmadan, onun çünkü hiç balığı satılmadı.
Tamam.
Bu kefal ne kadar abi?
yüz otuz lira kilosu abi. Yemeni tavsiye ederim. Vereyim mi? Ne kadar istiyorsun? iki kilo verdik. Bence de yiyin. Çok lezzetli arkadaşlar. Etli balıktır. iki kilo üç yüz gram olsa olur mu abim?
Arkadaşlar düğünde yapılacak balık ha.
Böyle üç yüz lira yapıyor burası.
Havyarı benim, yumurtası benim, balığı sizin.
Var mı arkadaşlar başka isteyenler?
Kaç para dedin abi ona?
Ver iki kilo da bana ver.
Veriyorum kardeşim. Bu da aynı. Bu da üç yüz lira. iki nokta üç. Evet. Buraya isteyen var mı arkadaşlar?
Şöyle sizi verdim abi.
Burası da iki altı yüz. Burası da üç yüz kırk lira yapıyor. üç yüz yirmi lira veren alabilir arkadaşlar burayı.
Etten ucuz.
İki tane versene abi ondan bana.
Vereyim abi. Meksinar güzel balıktır.
Gelecek.
Burası da yüz elli lira.
Kaç?
yüz elli. Tamam.
Sen levrekten başka balık biliyor musun? Abi bilmiyor işte. Ne balığı diye sordun. Bilmediği için yemiyorum. Bilsen yersin.
Buraya da yüz seksen lira veren alabilir arkadaşlar. bir kilo dört yüz elli gram geliyor.
Güzel abi, yüz elli mi bunlar?
Evet abi.
iki kilo verdim.
Ver onlardan. Şu kasanın ucunda. Bu kefalı da yaz. Aç bakalım. Şunu bir alır mısın canım abim buradan? Şimdi alacağım onu. Acele yok. Acele yok. Bundan iki kilo istedin değil mi sevgili kardeşim?
Ondan bir kilo da ben alayım abi.
Tamam abi.
yüz elli dedi.
Evet yüz elli lira abi.
Attım bunu da. Aç poşeti abi. üç yüz lira yaz buraya.
üç yüz.
Bir kilo da bana yap abi.
Hayırlı günler, afiyet olsun.
Güle güle afiyet olsun.
Ayağınıza sağlık.
Lavreki kaçtan?
Abi yüz otuz lira kilosu.
Şunları versene. Çevir.
Bunun hepsini vereyim mi abi sana?
Başrolde kim oynuyor burada şimdi?
O ne kadar geldi şimdi?
Başkan mı oynuyor bu arada? Jön, Jön kim yanında?
Buna da böyle yüz doksan lira yaz abi.
Nerede seyredecek?
Buradan iki tane versene.
Gel gel.
Yok olmadı.
Olmaz.
Yanlış yaptık. Bir saniye alabilir miyim babam ben? Bir saniye yanlış yaptım.
iki kilo yakın galiba.
Evet. Bu böyle e, iki yüz kırk dokuz lira yapıyor. Bunu babaya iki yüz yirmi beş lira yazdım sana baba bunu. Tamam. Timuçin'e yazıyorsun onu.
iki yüz ver. Evet.
Bu ikisini istiyorsun. Halikarnas marka. Hoppa. Bu da yüz yetmiş lira sana canım kardeşim. Evet arkadaşlar. Var mı arzu ettiğiniz başka bir şey? Bir dahakinin hangisinden seçersen seç.
Hayırlı işler abi.
Güle güle abi.
Hayırlı işler olsun.
yüz elli lira abi kilosu. Güle güle abim.